Herkese merhabalar. Bugün sizlere kadın sağlığı için önemli olan takviyelerden biri olan kolajenden bahsetmek istiyorum. Kolajenin kadın sağlığı için çok önemli olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Ancak hangi kolajen formunun ne zaman ne şekilde kullanılması gerektiği konusunda genel olarak kafalara biraz daha karışık oluyor. Kolajenin en fazla kullanılacağı dönem, kolajen yıkımının en fazla olduğu dönem olan menopoz ve menopoza geçiş dönemidir. Siz kolajen kullanmaya menopoza geçtikten sonraki çok uzun yıllar geçtikten sonra değil, bu döneme geçerken bu dönemdeki vücuttaki eksikleri yerine koymak için mümkünse glisinli formlarıyla birlikte kullanmanın çok kıymetli olduğu unutulmamalıdır. Kolajen desteği alırken uygun şekilde mutlaka hekiminize danışarak kullanmalısınız ki kolajen desteğini bizler genel olarak önerirken kemik damar sağlığı için bunu önermekteyiz. Yine benzer şekilde bağ dokumuz için çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Tıpkı cildimizde olduğu gibi tüm organlarımızda çeşitli sarkma problemleri olabileceği ve bunu önlenmesi için erken dönemde uygun kolajen formlarının kullanılmasının çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Özellikle kadın sağlığında biz bunları çeşitli idrar problemlerinin yaşanmasından önceki idrar torbasının sarkmasına bağlı bu problemlerin yaşandığını biliyoruz. Erken dönemde kullandığınızda ve uygun pelvik taban egzersizleriyle desteklendiğinde çok kıymetli olmaktadır. Yine benzer şekilde en önemli kolajen kaynaklarından bir tanesini biz kemik sağlığımız için kullanıyoruz ki kemik erimesinin çok yaygın olduğu bir toplumda yaşıyoruz. Siz uygun kolajen supplementlerini alabilirsiniz. Benzer şekilde doğal yollardan çeşitli temiz şartlarda üretilmiş kemik suyu tüketerek bunu alabilirsiniz ve diğer önemli kolajen kaynaklarından bir tanesi olan da hodan yağını uygun şekilde tükettiğinizde vücudunuza çok ciddi anlamda bir kolajen desteği sağlamış olursunuz. Bunları devamlı olmayacak şekilde, dönüşümlü olacak şekilde, çünkü bunlar bizim vücut sistemimiz için bir yük getirmektedir uzun vadede. Genel olarak üç aylık kürler şeklinde yılın belli dönemlerinde kullanıldığında çok ciddi anlamda metabolizmanıza ek fayda sağlarken vücudun yaşlanma protokollerini geriye çekmekte ve var olan mevcut metabolik yaşınızın daha erken dönemlere alınmasını sağlamaktadır. Ancak kolajen tüketirken de diğer tüm vitamin minerallerde olduğu gibi buna tek başınıza karar vermeden mutlaka bir sağlık profesyonelinden yardım almalısınız ve kolajen tüketiminiz varsa eş zamanlı olarak mutlaka tüketilen su miktarını böbreklere olan yükü azaltmak için arttırmalısınız.